Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle başlıyor.
Sevgili izleyicilerimiz, bugünkü değerli konuğum görsel iletişim tasarım uzmanı Dilan Marangoz bizlerle birlikte. Dilan Hanım, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler de hoş geldiniz. İyiyim, teşekkürler.
Evet, biraz sizi tanıyabilir miyiz?
Ben 9 Nisan 1992 Ankara Çankaya doğumluyum. 7 aylık prematüre bebek olarak dünyaya geldim. Bir ay küvezde kaldım. Sağ kol ve bacağımda kısmi felç mevcuttur. Bunun da tıptaki adı serebral palsi, beyin felcidir. Eğitim hayatı olarak ilkokulum çok kolay olmadı. 3 tane sınıf değiştirdim ilkokuldayken. Lisede fotoğrafçılık bölümü olarak okudum meslek lisesinde. Üniversitede özel yetenek sınavıyla Okan Üniversitesi Görsel Sanatlar bölümünü kazandım. Ve 5 yıl orada okudum Okan Üniversitesi'nde, Tuzla'da. Okuduğum yıllar içerisinde Engelsiz Yaşam Topluluğu'nu kurdum. 2013 ve 2015 yılları arasında başkanlık yaptım. Ve şu anda da hala Okan Üniversitesi'nde Spor Yöneticiliği bölümü yüksek lisans programında okuyorum. Artı olarak Eskişehir Anadolu Üniversitesi'nde Spor Yöneticiliği bölümü okuyorum. Ben aynı zamanda üniversitelere, liselere ve zaman zaman ilkokullara motivasyon konuşmacısı olarak gidiyorum. En son bu pandemiden önce Sağlık Bilimleri Üniversitesi'ne İlham Perileri başlığı altında 3 Aralık'ta davet edilmiştim. Yaklaşık bir saat sahnede kalmıştım. Hatta motivasyon şarkısı olmadan ben çıkmıyorum, öyle söyleyeyim. Kendim belirlediğim bir parça oluyor ya da parçalardan hangisi seviyorsam onu belirliyorum ve onu açarak ben sahneye çıkıyorum. İnsanları motive edecek şekilde alkış yaptıra yaptıra. We Will Rock You çaldırmıştım. Ve enerji depolatarak işte gençlere motivasyon verdirerek, alkış yaptırarak önce bir enerji böyle akışını sağladım. Daha sonra bir saat sahnede kaldım. Kendimden bahsettim. Genelde motivasyon işte sözlerim oluyor benim bazen. Onlardan işte kısım kısım merak edenler oluyorsa onları bahsediyorum. Kendi hayat akışımdan bahsediyorum ve hiçbir şeyin hani Hiçbir durumun yenilmez ya da unutulmaz ya da imkansız olmadığını, bizim gücümüzün aslında içimizde olduğunu vurgulayan motivasyon konuşmaları bunlar. Zaman zaman iş sektöründe de hangi alanı seçmeleri gerekir? Doğru olan nedir? Onlar için yanlış olan nedir? Doğru bildikleri yanlış nedir? Bunları da göz önünde bulundurarak sırf kendimi anlatmıyorum. Geniş kapsamlı bir şekilde motivasyon konuşmaları yapıyorum.
Hı hı.
Takdir edersiniz ki almış olduğum eğitimler zaten bunların taçlanma niteliğindedir. Bu şekilde bir hayat serüvenim var. Umarım daha fazla insana umut olurum, ışık olurum ve arkamdan gelecek güzel nesiller yetiştirmiş olurum.
Evet, Dilan Hanım, birçok alanla ilgileniyorsunuz aslında.
Hı.
Biraz bu çalışmalarınızdan bahsedebilir misiniz?
Tabii ki. Ben eğitim hayatımda hiçbir zaman hani şunu seçmelisin, bunu seçmemelisin diye ailem tarafından hiçbir zaman böyle bir talep olmadı ya da bunu seçmesen daha iyi olur, bu bölümü okuma denilmedi. Hiçbir zaman benim kendi özgür irademe bırakıldı.
Bu bölüm istediniz.
Bu bölümde yani eğitim anlamında şanslı olduğumu düşünüyorum. Önce isteyerek fotoğraf bölümü, yani lisede fotoğrafçılık bölümü okumaya başladım. Kendi isteğimle ve arzumla. O zaman fotoğraf aşkı nereden başladığına şey yapayım, parmak basayım.
Hı hı.
Ara Güler'i ben çok severim.
Evet.
Onun A'dan Z'ye Fotoğraf diye bir kitabı vardır.
Hı hı.
Lisedeyken onun kitabını inceleyerek, işte onun çekimlerini inceleyerek fotoğraf aşkım benim oradan geliyor. Genellikle fotoğraflarda siyah beyaz fotoğrafları çok seviyorum. Çekim anlamında da doğallığa, natürelliğe önem verdiğim için mesela çocuk fotoğraflarını daha çok çekmeyi tercih ediyordum. O zamandan bu zamana portre fotoğrafları çekmeyi tercih ediyordum. Tabii ki üniversite zamanında biraz daha konsept işte belirliyorsunuz, biraz daha işte profesyonel bir şeyler düşünüyorsunuz, kurgu falan. Üniversitede still life fotoğrafçılığı benim çok hoşuma gidiyordu. Still life fotoğrafçılığı adına çekimlerimi çok yapmıştım.
Hı hı.
Fotoğrafçılık serüvenimde şu anda halen devam ettirdiğim sergim var.
Sergi var mı peki?
Farklılığı Benimseyenler Fotoğraf Projesi diye bir sergi. Farklılığı benimseyenlerin çıkış noktası şudur. Ben fotoğraf sanatçısı Mehmet Turgut'un bir söyleşisine gitmiştim.
Ona kendimden bahsetmiştim sergisinde ve sağlık durumundan da bahsetmiştim. Bana kendisi şöyle bir şey söylemişti. Neden demiştik, seninle aynı durumda olan insanların fotoğraflarını çekerek bir sergi yapmıyorsun? Sen bu durumu benimsediysen diğer insanlar da elbette ki benimsemiştir dedi ve o an düşündüm mesela, farklılığı benimseyenler, farklılığı benimseyenler diye böyle içimden birkaç kere tekrar ettim. Güzel, hoş oldu. Ve o an Mehmet Turgut'a da söyledim. Abi dedim, sence nasıl farklılığı benimseyenler? Süper dedi. Süper bir buluş oldu. Ve bunu üniversiteden hocam olan Bülent Erutku Hoca'ya, Mimar Sinan Güzel Sanatlar Fakültesi'nde şu an eğitim veriyor kendisi halen. Ona da bu fikrimi danıştım. O da çok beğendi, tasdikledi ve o şekilde çekimlerimi yapmaya başladım. Sosyal medyada farklılığı benimseyenler hashtag ile çok paylaşımlar yapıyorum zaten. Şu anda 22 kişiye ulaşmış vaziyetteyim çekimlerimde ve halen devam ediyorum. Şu pandemi sürecinde ara verdim ama devam edeceğim tabii ki.
Devam etmeyi düşünüyorsunuz.
Benim belirlediğim mesela bir kotam vardı. 30 kişiydi. Daha fazla ulaşırsam serebral palsi tanısı olan bireyler tabii ki bunlar küçük çocuk olur, büyük yetişkin olur. Benimle aynı yaşta işte akranlarımız olur. Serebral palsi tanısı olması yeterlidir sergi için. Bu şekilde
Evet. Peki başka neler yapmayı düşünüyorsunuz? Başka projeleriniz var mı aklınızda?
proje olarak mesela bu sergiden sonra gene bir özel bireyler için bir hayalim var. Mesela atıyorum onlarla beraber bir tuvale resim yapmak gibi. Birlikte tuvale resim yapıp onun bir sergisini açmak. Herhangi bir konsept ya da herhangi bir akımdan yani tabii ki yararlanacağım ama ikinci olarak hayalim. Mesela onlarla beraber işte resimlerin işte tonlamalarını ayarlayıp onlarla beraber çizmek, boyamak. Tamamen onların öncülüğünde, onlarla beraber onların da elinden tutmak istediğim için ve ben kendim şahsen bir şeyleri aşmış olduğum için, aştığıma inandığım için ve birçok olmaz yapamaz denilen birçok şeyi bir değil binlerce kez aştığım için ben artık tam olmadım ama oldum diyorum. Benim şu anki görevim bence arkamdan gelen nesillerime, yani benimle aynı durumda olan gençlere, çocuklara el vermek. Benim görevim bence bu.
Evet.
Sanki bu bana bir hani sınav ama ödüllü bir sınav gibi geliyor bu durum yani. Benim için hiç problem değil. Ama Şeydi, hiçbir zaman yani ben neden, nasıl için demedim. Niye ben demedim.
Evet, spor bölümü okuyorsunuz, devam ediyorsunuz şu an.
Evet, spor yöneticiliği bölümü.
Peki bittikten sonra spor alanında da bir şeyler yapmayı düşünüyor musunuz?
Mesela Türkiye Bayan Voleybol takımıyla alakalı spor yöneticiliği kimliğimle orada mesela yer almayı çok isterim. En büyük hayallerimden birisi de bu.
Güzel. Son olarak bizi izleyen izleyicilerimize neler söylemek istersiniz peki?
Neler söylemek isterim? Hayatta hiçbir zaman için olmaz ya da yapılamaz denilen hiçbir şey yoktur. Kişi istedikten sonra her şeyi yapabilir. İstedikten sonra işte hayallerini de geç de olsa gerçekleştirebiliyor. Ben her zaman hayatımda şuna inanıyorum. Ben tek bir şeye bağlı kalmam. Benim A planım da vardır, B planım da vardır, C planım da vardır. Her şey insanlar için. Tamam ben oldum, ben tamamım da demem. Yaşadığım sürece hep kendime bir şeyler daha ne katabilirim? Ne öğrenebilirim? İnsanlara ne aktarabilirim? Nasıl işte onların elinden tutabilirim? Nasıl onlara destek olabilirim? Ben her zaman bu kafada oldum. Benim naçizane insanlara tavsiyem de budur. Yani önce kendilerini geliştirmeye, önce kendi ayakları üstünde durmaya çalışsınlar. Daha sonra etrafındaki insanlara destek olmaya çalışsınlar.
Evet, teşekkür ediyorum bu güzel sohbet için.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyicilerimiz, böylelikle görsel iletişim tasarım uzmanı Dilan Marangoz'la gerçekleştirmiş olduğumuz bu hoş sohbetin sonuna geldik. Hoşça kalın.
Sky Medya'nın sunduğu Lifestyle sona erdi.